İstinaden 2022 Nisan ayı olağan toplantılarından ikincisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aydın Çiloğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk, Günsel Solak, Kemal Pektaş,
Buradayım.
Görkem, Ertan'a versene bunu.
Ayfer Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gürcan Ayışığı, İlhami Zafer Girgin, Tamer Erdost, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Burcu Sabancılar, Oğuz Kağan Kozar, Darcan Yılmazoğlu, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Ertan Bayer, Tunay Kanpürer, Metin Küçük Mazeretli, Zeynep Gündüz, Sedat Demir, Ömer Aydın.
Ertan Bayer'e.
Çoğunluğumuz var.
Peki. Çoğunluğumuz var. Gündemimizdeki maddelere geçmeden önce bir ek gündem maddesi var. Bunun da gündeme İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü tarafından geldi. Bunun da gündeme alınmasını öneriyorum. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. 2022 yılı Nisan ayı 1. Meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 17.03.2022 tarih ve 11920 sayılı yazısıyla ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı'nın 15.3.2022 tarih ve 36 sayılı yazısında belediye sınırları içinde faaliyet gösteren ticari taksilerin uyguladıkları ücret tarifesinin yapılan artışlardan dolayı mağdur olduklarını belirterek fiyat tarifesinin güncellenmesini talep etmektedir. Konu ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamış olup, açılış ücreti 10 TL, kısa mesafe ücreti 25 TL, 1 kilometreden sonra mesafe ücreti 10 TL, birim mesafe ölçüm ağırlığı 100 metre, birim mesafe ücreti 1 TL, bekleme birim zaman ölçü aralığı dakika, beklemede zaman ücreti 70 TL olarak uygulanmasının uygun olacağına katılanların oy birliğiyle varılmıştır. Meclise arz olunur.
Komisyon raporunu dinlediniz. Komisyon kararı hakkında söz almak isteyen var mı? Evet, komisyon görüşünü, kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. 2022 yılı Nisan ayı 1. Meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 18.03.2022 tarih ve 12.113 sayılı yazısı ile ilgili komisyonun çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı 17.03.2022 tarih ve 37 sayılı yazısında Lüleburgaz şehir içi toplu taşıma araçları maliyetlerindeki artışlardan dolayı mağdur olduklarını belirterek fiyat tarifesinin güncellenmesini talep etmektedir. Konuyla ilgili komisyonun çalışmalarını tamamlamış olup ilk durak son durak sivil 6.50 TL, ilk durak son durak öğrenci 4.50 TL olarak uygulanmasının uygun olacağına toplantıya katılanların oy birliği ile karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu. 2022 yılı Nisan ayı 1. Meclis toplantısında komisyonumuza havale edilen Zabıta Müdürlüğü'nün 24.03.2022 tarih ve 13.011 sayılı yazısı ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Lüleburgaz Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanlığı 23.3.2022 tarih ve 40 sayılı yazısına belediye sınırları içinde faaliyet gösteren okul servis araçlarının uyguladıkları ücret tarifesinin akaryakıta ve rehber personel giderlerine yapılan zamlar neticesinde düşük olduğunu ve ücretlerin yeniden belirlenmesi talep etmektedir. Konu ile ilgili komisyonumuz çalışmalarını tamamlamış olup aylık günde 2 servis 450 TL, aylık günde 4 servis 600 TL, rehber personel bulundurulması zorunlu araçlarda 50 TL şeklinde uygulanmasının uygun olacağına katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclise arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
İmar Komisyon Raporu 01.04.2022 tarihli meclis toplantısında müzekkeresi okunarak komisyonumuza havale edilen 12.743 sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. 2022 yılı Nisan ayı meclis dönemi 1 numaralı evrak. 17.03.2022 tarih ve 12.107 kayıt nolu dilekçe ile belediyemize müracaat eden Egemen Dedeoğlu, ilçemiz Kurtuluş Mahallesi 574 ada 369 parsele ait hazırlatılan 1/5000 ölçekli Nazım İmar ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin teklifinin değerlendirmesini istemektedir. Evrak 01.04.2022 tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. 574 ada 369 nolu parsel tapuda 2390 metrekare olup 630 metrekaresi konut alanında, kalan 1760 metrekaresi park alanı, çocuk alanı ve yol alanında kalmaktadır. 3194 sayılı İmar Kanunu 18. maddesi, bu maddeye göre alınacak düzenleme ortaklık payları, düzenlemeye tabi tutulan arazi ve arsaların düzenlemeden önceki yüz ölçümlerinin %45'ini geçemez demektedir. 574 ada 369 nolu parselde meri imar planı hükümlerine göre bu oran yaklaşık %73'tür ve yasal askı süresi içerisinde parsel malikleri tarafından plana yönelik herhangi bir itiraz veya kamulaştırma talebinde bulunulmamıştır. Bu sebeple idaremiz tarafından herhangi bir kamulaştırma işlemi yapılmamıştır. Taşınmaz sahibi tarafından belediyemize sunulan 10.01.2022 tarih ve 1246 nolu dilekçe ile mağduriyetinin giderilmesi için imar planı tadilatı yapılması veya kamulaştırma yapılması talep edilmektedir. 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesi ilgili fıkrasının bu maddenin tatbikinde belediye veya valilik ödeyecekleri kamulaştırma bedeli yerine ilgililerin muvafakatı halinde kamulaştırılması gereken yerlerine karşılık plan ve mevzuat hükümlerine göre yapı yapılması mümkün olan belediye veya valiliğe ait sahalardan yer verirler Verilebilir hükmü gereği taşınmaz sahibinin mağduriyeti ve kamu yararı göz önünde bulundurularak konu parselde plan değişikliği yapılmıştır. Buna göre 2390 metrekarelik parselin 1030 metrekaresi ayrık nizam 4 katlı konut alanı olarak ayrılarak paftasına işlenmiştir. Parselin 296 metrekaresi için 574 ada 588 parsel ile tevhid edilmesi şartı getirilmiştir. Parselin 334 metrekaresi konut alanından park alanına dönüştürülmüştür. Plan değişikliği ile düzenleme ortak payı taşınmaz sahibinin kabulü ile %73'ten %56'ya düşürülmüştür. Taşınmaz sahibi parsel alanının %56'sını kamuya bilabel terk edeceğini belirten noter onaylı taahhütnameyi belediyemize teslim etmeden uygulama yapılamaz. Yola terk işlemi yapılmadan inşaat ruhsatı alınamayacağına dair tapu kütüğüne şerh konulacaktır. Planı değişikliği ile ilgili paftasında ve plan raporunda yapılan inceleme sonucunda 574 ada 369 nolu parsel için sunulan 1 bölü 5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği plan paftaları ve plan raporunun 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8b maddesi gereği onaylanmasının komisyonca uygun olacağı kanaatine varılmıştır.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
İmar Komisyon Raporu. 1.4.2022 tarihli meclis toplantısında müzekeresi okunarak komisyonumuza havale edilen 12.744 sayılı evrak hakkında komisyonumuz çalışmalarını tamamlamıştır. Meclise arz olunur. 2022 yılı Nisan ayı meclis dönemi 2 numaralı evrak. 27.12.2021 tarih ve 46.425 kayıt nolu dilekçeyle belediyemize müracaat eden Şentürk Uludaş, ilçemiz Kocasinan Mahallesi 194 adı 13 nolu parselde kayıtlı taşınmaz için hazırlatılan 1 bölü 5000 ölçekli koruma amaçlı Nazım İmar Planı ve 1 bölü 1000 ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifinin değerlendirmesini talep etmektedir. Evrak 1.4.2022 tarihli meclis oturumunda görüşülerek İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. 194 ada 13 parsel tapuda 159.92 metrekare olup meri planda bitişik nizam, 3 kat ön bahçesiz ticaret fonksiyonuna sahip iken parsel malikinin talebi ve 5.6.2008 tarih ve 2008'de 6.2.172 sayılı meclis kararına istinaden 10.7.2002 tarihli yapı kullanma ruhsatında yerinde sağlık tesisi amaçlı kullanılması nedeniyle ticaret alanı fonksiyonundan özel sağlık tesisi fonksiyonuna dönüştürülmüştür. Bu karar 1.6.2016 tarih ve 2016'ya 62 sayılı Merkez Koruma Amaçlı İmar Planı Revizyonunda aynen korunmuştur. Kentin ticari merkezi konumundaki alanda bulunan parselde maliki tarafından özel sağlık tesis alanına ilişkin kullanımı değiştirilerek ticari fonksiyona dönüştürülmesi talep edilmektedir. Günümüz kullanımına bakıldığında 194 adı 13 parselin bulunduğu yapı adasının tamamında ticari kullanım mevcut olup parseller yapılaşmış durumdadır. Koruma amaçlı revizyon imar planı Plan hükümlerinin genel hükümler bölümünde bu planla getirilen fonksiyon kararları Edirne Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nca uygun görülmesi haline değiştirilebilir hükmü gereği Edirne Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na görüş sorulmuş olup 22.2.2022 tarih ve 8146 sayılı kurul kararı ile plan değişikliği talebi uygun görülmüştür. Buna göre uygulama imar planı değişikliği ile özel sağlık tesisi alanı olarak planlanmış olan parselin fonksiyonu 194 adanın kalanında olduğu gibi ticaret alanı olarak değiştirilmiştir. Yapılaşma koşulları koruma amaçlı imar planında belirtildiği şekilde olup yapı nizamı ön bahçesiz bitişik nizam kat adedi 3 kat olarak belirlenmiştir. Plan değişikliği ile ilgili paftasında ve plan raporunda yapılan inceleme sonucunda 194 ada 13 nolu parsel için sunulan 1/5000 ölçekli koruma amaçlı Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği hakkında 15.9.2021 tarihli resmi gazetede yayımlanan imar planı değişikliklerinde değer artış payı hakkındaki yönetmelik hükümlerine göre uygulamaya tabi olup olmadığı konusunda Kırklareli Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nden görüş alınması ve buna istinaden konunun yeniden değerlendirilmesinin komisyonca uygun olacağı kanaatine varılmıştır.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında söz almak isteyen var mı? Komisyon görüşünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Belediyemiz norm kadro cetvelinde boş bulunan 1 derecelik 11.11.2019 tarih ve 2019'da 157 meclis karar sayılı Park Bahçeler Müdürü kadrosu ile 1 derecelik 01.11.2010 tarih ve 2011'e 111.1.1.222 meclis karar sayılı İmar ve Şehircilik Müdürü kadrosunun norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesi gereğince iptal edilerek 4 derecelik Park ve Bahçeler Müdürü ile 4 derecelik İmar ve Şehircilik Müdürü kadronun ihdas edilmesine meclisçe karar verilmesini arz ederim. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 11135, sınıfı Genel İdari Hizmetler, ünvanı Park ve Bahçeler Müdürü, derecesi 1, adedi 1. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu 11135, sınıfı Genel İdari Hizmetler, ünvanı Park ve Bahçeler Müdürü, derecesi 4, adedi 1. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu 11080, sınıfı Genel İdari Hizmetler, ünvanı İmar ve Şehircilik Müdürü, derecesi 1, adedi 1. Alınmak istenilen kadronun ünvan kodu 11080, Genel İdari sınıfı Genel İdari Hizmetler, ünvanı İmar ve Şehircilik Müdürü, derecesi 4, adedi 1.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün boş kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, gündemimizdeki maddeler burada sona erdi. Gündem dışı Ömer Bey söz almak istiyorsunuz. Buyurun Ömer Bey.
Sayın Başkan, Yıllardır borcu olmamakla övünen bir belediyenin başkanı olarak özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın faydasına olacak ucuz ekmek dağıtım konusunda belediyemizin bir planı var mıdır? Eğer ucuz ekmek dağıtım noktasında belediyemizin bir planı yoksa biz AK Parti grubu olarak gelin el birliğiyle ilçemizde faaliyet gösteren tüm fırıncılar ile bir toplantı yapalım. Belediyemizin belirleyeceği ve kabinleri belediyemiz tarafından karşılanacak ekmek büfeleri teklif edelim. Yer parası, elektrik maliyeti olmadan gün içinde belli saatlerde halkımıza ucuz ekmek satışı yapabilmelerinin önünü açalım. Fırıncı esnafımızı zarar ettirmemek için gerekirse belli dönemlerde maliyet artışı ve benzeri durumlarda esnafımıza meclis kararı ile maddi destekte bulunalım. Lüleburgaz Belediyesi'nin bu çalışmayı hayata geçirecek gücü, Lüleburgazlı vatandaşlarımızın da bu hizmetten faydalanmaya hakkı var diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Okumanız bitti herhalde. Tamam. Vallahi gerçekten Ömer Bey, ben de çok üzülüyorum ülkemin geldiği duruma. Yoksulluğu bitirecek diye göreve gelenler şu anda 4250 lira asgari ücret varken açlık sınırı 4 kişilik bir aile için 4800 liraları buldu. İki kişinin çalıştığı bir ailede yoksulluk sınırının altında yaşıyor insanlar. Gerçekten çok içler acısı bir durumdayız. Bu bizi çok üzüyor. Bu arada bir dakika ben lafımı bitireyim lütfen. İzin verin.
Ben bir şey demedim daha. Sakin.
Efendim? Ya yoksulluk sınırının altında dedim zaten. İki kişinin geliri 17. Tamam, araya girmeyin lütfen. Lütfen çok rica ediyorum. Onun ötesinde çok güzel söylediniz. Borcu olmamakla övünüyoruz ama inanın bu yıl sonunda nereye geleceğimizi ben de bilmiyorum. Lüleburgaz Belediyesi'nin değil bütün belediyelerin hali içler acısı. Belediyelerin gelirleri artmazken şu anda bizim sadece enerji giderlerimiz %40 arttı. Bu şartlar altında her şeye rağmen Lüleburgaz halkının yanında olmaya devam ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ve bir kişi yatağa aç girmesin diye uğraşıyoruz. Umarım herkes bunun için mücadele etmeye devam eder. Bunun ötesinde teklifinizi ben de çok düşündüm. Arkasında da duruyorum. Sadece ekmek değil. Şu anda Lüleburgaz'da insanlar yiyecek birçok şeye ulaşmakta çok zorluk çekiyorlar. Özellikle, özellikle dar ve sabit gelirliler. Bunların hali içler acısı. Bizim Lüleburgaz Belediyesi'ne gelen yardım isteklerini görseniz içiniz sızlar, ağlarsınız. Ülkemiz nasıl bu duruma geldi hiç kabullenemiyorum. Biz tarımda kendi kendine yeten ülkeyken Ukrayna'dan gelecek ayçiçek yağını bekler olduk. Rusya'dan gelecek ayçiçek yağını bekler olduk. Vay, inanın çok üzülüyorum. Ben de bu kentin yöneticisi olarak, bu kenti yöneten yerel yönetiminde birisi olarak hiç kimse yatağa aç girmesin diye elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi yardımlar için başvurular var. Halk kartla vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. Ve onların daha uygun bir şekilde gıdaya ulaşmaları için elimizden geleni yapacağız. Ek gıda Çocuklarımız çok üzülüyorum çocuklarımıza. 6 aydan büyük 2 yaşına kadar gelmemiş çocuklarımız şu anda gıdaya ulaşamıyorlar. Nişastayla besleniyorlar, biliyor musunuz Ömer Bey? Nişastayla. Yokluk sınırının altında yaşayanlar var Lüleburgaz'da. Lüleburgaz bu durumlarda değil de Türkiye'nin de içindeyiz zaten. Bunlara biz yardım yapıyoruz şu anda. Ek gıda yardımı yapıyoruz. Bez yardımı yapıyoruz. Üniversitede çocuk okutamıyorlar. Üniversitede çocukları okutamayan ailelere elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün sosyal yardımlar yönetmeliği üzerinden. Ha bir ekmekle kurtaracaksak Türkiye'yi her şeyi yapalım ya. Her şeyi yapalım. Ekmekle kurtulacaksa. Onun için kafa yoruyoruz. Teklifiniz çok güzel. Şimdi konuya gelelim. Teklifiniz gayet güzel. Evet, buradan ben kamuoyuna sesleniyorum. Bizim Lüleburgaz'da bütün fırıncılara sesleniyorum. Ha bu halk ekmek ilk Ahmet İsvan tarafından yapıldı Türkiye'de. Halk ekmek Ahmet İsvan tarafından yapıldı Türkiye'de. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından. Halk ekmek yapacak kadar gerçekten şu anda belediyenin bütçesi yok. Bunu hayata geçirmek çok zor ama eğer fırıncı esnafımız böyle bir teklifle, böyle bir konuyla bir araya gelebilirsek AK Parti grubu olarak değil, Lüleburgaz'da yaşayanlar olarak hep beraber bu işin altına elimizi, taşın altına elimizi sokarız. Hep beraber bunun mücadelesi yaparız. Ben onlara yerde gösteririm. Satılacak yer. Ama halkımızı artık bu durumdan kurtarmanın yollarını aramak gerekiyor. Öyle de çok da dediğim gibi bütçelere güvenmeyelim. Çok teşekkür ediyorum. Bir Mayıs ayı içerisinde olacak arkadaşlar. Yalnız Mayıs'ın 5'i ve 6'sı Ramazan Bayramı'nı hemen arkasına geleceği için bugün itibariyle idari izin ya da resmi izin olup olmayacağı belli değil. O yüzden size teklifim bugünden Mayıs meclisimizin tarihini belirlemeyelim, saatini belirlemeyelim. Biz süreci takip edelim. Mayıs ayının, Nisan ayının sonuna doğru netleştikten sonra sizlere Yazı İşleri Müdürlüğümüz tarafından bildirelim. Uygun mudur? Peki. Oturumu kapatma oylarını sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Herkese iyi akşamlar.